Uyuşturucu meselesi günümüz dünyasının en yakıcı yangınlarından biridir. Sessiz bir yangındır bu. Evlerin içini yakar. Bir annenin gözyaşında, bir babanın suskunluğunda gizlidir. Gençlerimizin hayallerine çöreklenir, umutlarını kemirir. Türkiye bu yangınla mücadelede kararlı, kararlılık hikayesi yazıyor. YEDAM'dan Alo yüz doksan bire, AMATEM ve ÇAMATEM'lerden bağımlılıkla mücadele İl Koordinasyon Kurullarına kadar birçok cephede mücadele ediyoruz. Devletimizin şefkat eli bu illete bulaşmış her bir gencimize uzanmak için vardır. Adaletimizin demir yumruğu ise bu zehri yayan tacirlerin tepesindedir. Bu mücadelede en güçlü kalemiz ailedir. Evlatlarımızı koruyan ilk siper yuvalarımızdır. Biz istiyoruz ki hiçbir genç beni duyan yok demesin. Hiçbir anne baba yetişemedim demesin. Gençlik bir